En önemli faydalarından bir tanesi de güneş ışığının bitkinin her tarafına eşit dağılmasını sağlar. Budama aynı zamanda ağacın ömrünü uzatır ve her şeyden önemlisi de hem verim hem de kaliteyi artırır. Budama iki dönemde yapılır. Şimdi bir kış budaması, bir de yaz budaması. Kış budaması ne zaman yapılır derseniz, kış budaması bizim sonbaharda ağaçlar yapraklarını döktükten ilkbaharda ağaçların yapraklarını açmaya kadar ki geçen ölü döneminde, yani ağaçların uyku döneminde yapılır. Bu dönemde yapmanın bazı avantajları vardır. Nedir? En önemli avantajlarından bir tanesi yazın veyahut da diğer dönemlerde baharın, güzün birçok işler var. İşçi bulmada son zamanlarda çok ciddi problem oluyor. Kış döneminde başka iş olmadığı için işçi bulmak o dönemlere göre daha kolaydır. İş e, yönünden insanların işi hafiflediği için kendisi de bu dönemde rahatlıkla çalışabilir.